Aşağıda kenar uzunluklarının bazıları verilen benzer iki üçgen levha gösterilmiştir. Levhaların karşılıklı eş açılarının aynı yöne bakması için mor levhanın ok yönünde yüz otuz sekiz derece döndürülmesi gerekmektedir. Buna göre levhaların çevre uzunluklarının oranı kaçtır demiş. Şimdi verildiğinde iki tane levhamız var. Pembenin üç kenarı da verilmiş ama morun sadece bir kenarı verilmiş. yüz otuz sekiz derece saat yönünde döndürülmesi demek. Aslında buradaki derecenin bir önemi yok bizim için. Sadece açıların aynı yöne bakması gerekiyor. O zaman şöyle diyorum. Buradaki on sekiz birim aslında altıya orandır. Peki kaç katı? üç katı. O zaman buradaki kalan iki kenarımda on iki ile benzer olması gerekiyor. üç katı dediysem o zaman on iki bölü üçten buralara ne geldi? dörde dört geldi. Bizden oranlarını istiyordu çevre uzunluklarını. Öncelikle mora bakıyorum. altı artı dört artı dörtten ne geldi? on dört. Şimdi pembe üçgenime bakıyorum. Buradan da kırk iki geldi. Oranlayacak olursam da oranımız bir bölü üç oldu. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıda yönü değiştirilmeden yüzde iki yüz oranında büyütülen üçgen biçiminde fotoğraf gösteriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi öncelikle A, B'yi bir bulalım. yüzde iki yüz oranında büyütülüyormuş ve yönlerim değişmiyormuş. Yani sekiz santimi yüzde iki yüz oranında büyütmem gerekiyor ki B üssünü bulayım. Buradan da ne geldi? Şunlar birbirini götürdü. on altı, yani on altı santimetre uzak diyor. sekize on altı eklersem B üstü ne gelir? yirmi dört santim gelir. Şimdi aynı şekilde on santimin iki yüz bölü yüzüne bakmam gerekiyor. Buradan da ne geldi? yirmi geldi. O zaman on santim yirmi santim arttırıyorum ve A'yı da ne olarak buldum? otuz santim olarak buldum. Şimdi bir de şuradaki B A'yı bulalım. yüzde iki yüz oranında büyütmüşüm ve ne gelmiş? A B gelmiş. O zaman baktığımda buradaki uzun kenarlar kısa kenarlarının üç katı. O zaman yirmi yedi bölü üç dersem A B yerine kaldı? dokuz kaldı. Şimdi şıklarımızı inceleyebiliriz. A'ya baktığımda A üssü eşitmiş A'nın kendisine. Evet, yönler değiştirilmediği için bu şıkkımız doğru. Şimdi B'ye bakalım. Çevre A üssü, B üssü, C üssünü istiyor. Yani yirmi yedi artı otuz artı yirmi dördü istiyor. Buradan da toplama işlemini yaparsam ne gelir? seksen bir gelir. Yanlış olan şıkkımız budur. Bir de diğer şıkları inceleyelim. Alan A B C bölü alan A üssü B üssü C'nin oranı bir bölü dokuz olarak vermiş.
Bir kenar uzunluğum bir bölü üçtü. üç katına eşitti. Yani bir bölü üç ise o zaman alanım ne olacak? Karesi. Yani karesinden de ne geldi? bir bölü dokuz geldi. C şıkkımız da doğru. Diğer şıklarımızı inceleyelim. B açısı C açısından küçük, C açısı da A açısından küçük diyor. Eğer hangi kenarım benim daha küçükse o onun gördüğü açı da daha küçük oluyor. Burada en küçük kenarım yirmi dörttür. O zaman B açım en küçük. Bir sonraki yirmi yedidir. Onun gördüğü kenarda C. Bir sonraki de A. Bundan dolayı D şıkkımız da doğru. Yanlış olan seçeneğimiz B. Aşağıda benzer üçgenler birer kenarları çakışacak şekilde üst üste yerleştiriliyor. Üçgenlerin eş açıları aynı yöne baktığına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi öncelikle üçgenlerimizi ayrı ayrı bir çizelim. Küçükten büyüğe doğru çiziyorum. Kısa bir kenarı A, bir kenarı yedi, bir kenarı on. Diğer üçgenime baktım ortadakine bir kenarı on iki, diğer kenarı B, diğer kenarı ise altı artı on, on altı artı dörtten yirmi geldi. Şimdi geldim en büyük üçgenime. Bunun da bir kenarı y santim, bir kenarı x santim, diğer kenarı ise otuz santim. Şimdi baktığımızda en küçük üçgenimle ortanca üçgenim arasındaki orantı nedir? on bölü yirmiden bir bölü iki. O zaman ben B'yi nasıl bulabilirim? yedi bölü B diyorum. Eşitmiş bir bölü ikiye. O zaman B buradan ne geldi? on dört geldi. Baktığımızda en küçük üçgenimle en büyük üçgenime bakıyorum. Benzerlik oranım on bölü otuzdan bir bölü üç geldi. O zaman x'i nasıl buluyorum? yedinin üç katından yirmi bir olduğunu görüyorum. En küçük üçgenimle ortanca üçgenim arasındaki benzerlik oranı bir bölü iki idi. O zaman on ikinin yarısı olan altıyı da A olarak görmüş olduk. Şimdi bakalım verilen şıklara. X artı y'nin otuz, otuz dokuz olduğu söylenmiş. X'im yirmi bir. Y'yi nasıl yapıyordum? üç katı yani altı çarpı üçten y'yi de on sekiz olduğunu biliyorum. Artı on sekiz dedim. Buradan ne geldi? otuz dokuz geldi. A şıkkımız doğru. B'ye bakalım. A sayımız altı idi. B sayım ise on dörttü. Buradan da topladığımızda yirmiyi elde ettik. B şıkkımız da doğru. Şimdi C'ye bakalım. bir ve üç numaralı üçgenlerin alanları oranı bir bölü dört demiş. Benzerlik oranımız bir bölü üçtü. O zaman bunun karesini almam gerekiyor. Yani benzerlik oranı bir bölü dokuz oldu. D'ye bakalım. iki ve üç numaralı üçgenlerin orantılı kenarlarına inen yükseklikler oranı iki bölü üç demiş. Evet, burada zaten benzerlik oranımızın iki bölü üç olduğunu bildiğimiz için yükseklikleri de aynı şekilde ilerleyecek. Bu şıkkımız da doğru. Yanlış olan şıkkımız Ceyhan.
Aşağıda üçgen biçiminde benzer levhalar gösterilmiştir. Turuncu renkli levha ok yönünde kenarları üzerine iki kez devrilerek A ve B köşeleri çakışmıştır. Son durumda levhaların karşılıklı eş olan açıları aynı yöne bakmaktadır. Buna göre levhalar arasındaki mesafe başlangıçta kaç birimdir denmiş. Şimdi öncelikle şuna bir bakalım. B'den tutuyorum, iki tur atıyorum ve köşelerim denk geliyor. O zaman burada denk gelen köşelerim ne oluyor? Bir tur attım, diğer tur attım. Demek ki diyorum altı ile on sekiz üst üste geliyor. Yani oranım altı bölü on sekizden ne geldi? bir bölü üç geldi. O zaman şuradaki kenarlarım da on iki ile benzer. üç katını alıyorum. Demek ki buralara x diyecek olursam x'in üç katından on iki oluyor. Yani on iki bölü üçten de buradaki kenarlarımı dört olarak buldum. Bize ne istemişti? Levhalar arasındaki mesafe. Yani bu da aslında kaç kere döndüğünü gösteriyor. Birinci turda şuradaki dördüm yatay gelir. İkinci turumda ise şuradaki dördüm yana gelir. Yani şuradaki soru işareti olan yere dört artı dörtten sekiz santimlik bir kısım gelir diyoruz. Doğru cevap A şıkkı.